Ve yine kardeşlerim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nafile ibadetlerden ki biliyorsunuz Buhari ve Müslim'de gelen bir rivayet var hatırlayacaksanız. Allah Resulü'nün yanına birisi geliyor Aleyhisselatü Vesselam. Biz ne dediğini anlamıyorduk diyor. Arı vızıltısı gibi konuşuyordu diyor. Sonra diyor kulak verdik, baktık adamın dediklerini anlamaya başladık diyor. Adam bir sürü sorular soruyordu diyor. Bunların içindeki namazla alakalı olduğu için o cüzü zikredeyim. Senin diyor bize elçin geldi ve günde beş vakit namaz olduğunu söyledi. Bunu sana Allah mı emretti diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evet diyor. Peki diyor bundan başka var mı? Dilersen nafile diyor. Adam birçok soru soruyor ve hep farzları tasdik ettirdikten sonra nafilelerini soruyor. Hepsinde de Allah Resulü ne diyor? Dilersen diyor. Adam giderken diyor ki ben bu farzlara ne bir şey eklerim ne de bir şey çıkarırım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam eğer bu adam sözünde durursa cennet ona nedir? Haktır diyor. Yani farzları namazın yerine layıkıyla bir adam getirirse o ne yaparmış? Cennete gider. Onun için diğer ibadetlerin hiçbirini hiç kimseye ne yapamıyorsun? Dayatamıyorsun. Ama gelen rivayetlere bakıyorsun, kulun ilk bakılacak ameli neymiş? Namaz. Ondan geçerse hepsinden geçecek. Eksik olursa nafilelerinden tamamlanacak. Buradaki eksiklik terk manasında değil. Olur. Kazayı hacet sıkıştırmıştır. Veyahut arkadaşımızın birisinin sorduğu gibi ya işte ben işimin başındayım, namazı kısaltıyorum falan, ya namaz yüzüne atılmıştır. Veyahut son vaktine bırakmıştır. Veyahut gösteriş yapmıştır. Birine kendini beğendirmek istemiştir. Vesaire vesaire. E sadece farz kılıyorsa bir adam nereden tamamlanacak? E, ateşte güzelce temizlendikten sonra nafilesi yok. Ondan sonra. Evet. Demin yemek yediniz. Et yemek yediğinizde ne yapın? Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam et yedikten sonra ellerinizi güzelce yalayın diyor. Eğer bunu yapmaz temizlemezseniz aklınız giderse kendinizden başkasını ne yapmayın? Suçlamayın diyor. Biz ne yaptık? Gittik yıkadık, temizledik. Yani kirlenen bir şey insanı ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Cennete de tertemiz insan girecek. Azıcık kirmir kalmayacak. O temizlenecek. Oradaki temizlik maddesi sadece ateş. Başka bir şey değil. Evet. Namazdan, nafilelerden. İşte nafilelerde de hep bir teşvik var.
Kul Allah'a, kulum bana diyor, farzlarla yaklaşır. Sonra nafilelerle daha çok yaklaşır. Sonra gören gözüm, tutan elim, yürüyen ayağım mesabesinde olur. Yani demek ki kul Allah'a farzdan yaklaşıyor ama nafileler onu ne yapıyor? Daha da çok yaklaştırıyor. Öyleyse nafile dediğimizde bunları ne yapmayacağız? Hafife almayacağız kardeşler. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam farzların özellikle önünde ve arkasındaki namazları aynı farz gibi ne yapıyordu? Önem veriyordu. Bakın Buhari Müslim başta olmak üzere Abdülkays heyeti geliyor. Onlara dinini anlatma o kadar zamanını alıyor ki öğlenin evvelinde kılmakta olduğu ki nafileyi ne yapamıyor? Kılamıyor. Ne zaman kılıyor?
İkindi.
İkindinin evvelinden ya da sonradan. Bakın bu kadar ne yapıyor? Önem veriyor. Yine gece namazını kılamıyor. Bir gün uyuyup kalıyor. Öğlenin evvelinden on iki rekat kılıyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nafilelere de farz gibi ne yapıyordu? Çok önem gösteriyordu. Allah önem gösterenlerden eylesin bizleri.